Herkese merhaba. Bilindiği üzere dün sabah saatlerinde ÖSYM tarafından yks sonuçları açıklandı. Öncelikle sonuçların hepiniz için hayırlı olmasını diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve istediğiniz bölümlere, üniversitelere yerleşebilirsiniz. Dün sabah attığım videoda sıralamalarla ilgili büyük sürpriz olduğunu ve beklenenden daha iyi sıralamalarla karşılaşabileceğinizi söylemiştim. Üst sıralarda bu söylediğim şey gerçekleşse de daha alt sıralarda beklenenden kötü sıralama alanlar da olmuş. Bunun sebebi yığılmanın biraz daha alt sıralarda olmasından kaynaklanıyor. Üst sıralarda olan öğrenciler ise yığılma olmadığı için bir net bile fazla yapsa kendisini çok öne atabilmiş durumda. Dün sabahtan bu yana hem özelden hem de yorumlardan birçok soru soruldu. Bu soruların hepsine tek tek cevap vermeye çalıştım ancak hepsine yetişemedim maalesef. Bu nedenle temelde birçok kişinin merak ettiği bazı sorular var. Bu sorulara bakacağız ve bunların cevaplarını vereceğim size. Merak ettiğiniz daha farklı sorular da varsa yine bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Öncelikle sıralama ve puanla ilgili kafası karışmış olan arkadaşları aydınlatmak istiyorum. Bir arkadaşımız istediğim bölüme puanım yetmiyor ama sıralamada 10.000 daha iyi yapmışım, yani yükselmişim. Bu durumda istediğim bölüme girebilir miyim diye sormuş. Buna benzer birçok soru geldi. Geçen sene 350 puan aldım. Bu sene puanım 330'a düştü ama sıralamam çok iyi geldi. Bu durumda ben istediğim bölüme girebilecek miyim şeklinde yoğun bir merak var. Bu sorunun cevabı evet, sıralamanız istediğiniz bölüme yetiyorsa o bölüme girebiliyorsunuz. İsterse puanınız 100 puan düşsün, önemli olan sıralama. Bu konuya tüm videolarımda önem verdim ve birçok hocamız da üzerine basa basa vurguluyor. Tercih yaparken önemli olan puan değil sıralamadır arkadaşlar. Bu nedenle istediğiniz bölümün sıralaması ile sizin sıralamanız birbirine yakınsa o bölüme girme şansınız oldukça yüksek demektir. Burada sadece ayrı bir parantez açmak istiyorum. Eğer TYT ile başvuru yapacaksanız burada daha çok puana bakmanızı öneriyorum. Bir diğer soruya geçelim. Yine çok sorulan konulardan biri tercih yaparken hangi yılı baz almamız gerekiyor? Arkadaşlar burada da kafa karışıklığı olmasının sebebi sonuçlar açıklanmadan önce yaptığınız netlerle gelebilecek sıralamaları tahmin ederken daha çok 2018 ve 2019'u baz almamız. Tahmin yaparken sınavın zorluğu ve kolaylığına göre farklı yılları baz alabiliyoruz ancak artık sonuçlar açıklandıktan sonra tercih yapmak için bir önceki seneye bakıyoruz. Yani tercihlerinizi 2020 yılındaki sıralamalara göre yapmaya özen gösterin. Bir diğer sorumuz da baraj puanı geri çekilir mi? Özellikle barajı geçemeyen öğrenci sayılarındaki artış sonrası bu soru gündeme geldi. Gerek özel üniversite kontenjanlarının boş kalma durumu, gerekse bu kadar insanın mezuna kalarak 2020 YKS'ye girecek olması düşünüldüğünde ortalık biraz karışmış görünüyor. Geçen sene 170'e çekilen barajın bu sene de 170'e çekilmesi konusunda bazı talepler var. Sınavın da zor olması nedeniyle beklenenden çok daha fazla kişi barajı geçemedi. Bu durumda ÖSYM barajı geri çeker mi bilmiyoruz ancak bunun için önlerinde çok kısa bir süre var. Tercihler başlamadan önce bunun kararı verilirse çekilebilir. Ancak tercihler başladıktan sonra böyle bir şey söz konusu değil. Geçelim başka bir soruya. Bazı öğrenciler beklenenden iyi yapmış. Bu durum sıralamaları nasıl etkiler? Sıralamam iyi ama bir yandan da korkuyorum. Korkmalı mıyım? Bu durumda ne yapacağım merak ediyorum şeklinde bir soru var.
Öncelikle beklenenden iyi sıralama sonucu alanlar açısından iyi bir durum. Ancak tercih yaparken de temkinli olunması gerektiğini gösterir. Yani ben çok iyi sıralama yaptım, istediğim yere kesin giriyorum diyerek tercih aralığını dar tutarsanız sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle tercihlerinizi yaparken son 5-6 tercihe daha garanti yerleri yazmaya mutlaka dikkat etmelisiniz. Üst sıralarda aşırı oynamalar beklemiyoruz ama alt sıralara inildikçe bu oynamalar artabilir. Bu nedenle temkini elden bırakmayın ve tercihlerinizde garantici olun. Bir başka soruda hukuk 40 bine düşer mi? En çok hukuk sorulduğu için bu bölüm üzerinden yanıtlamak istedim. Öncelikle hangi bölüm hangi sıralamaya gelir bunları hemen tahmin etmek çok zor. Ancak daha popüler ve üst sıralarda olan bölümlerde az çok tahmin edilebiliyor. Buralarda da sıralamalarda aşırı bir oynama olmaz. 1000-2000 kişilik kaymalar belki olabilir. Hukuk için konuşursak da 40 bine kayma ihtimali çok zayıf. Hatta tercih edilme yoğunluğuna göre 30 binin altına bile inebilir. Şimdi son sorumuza geçelim. Bu soruda bazı öğrenciler tarafından çok soruluyor. 2021 taban puan ve sıralamaları ne zaman yayınlanacak? Biz neye göre tercih yapacağız? Arkadaşlar böyle bir şey yayınlanmayacak. Daha doğrusu sizin yerleştirme işlemleriniz bittikten sonra yayınlanacak. Çünkü her senenin taban sıralama ve puanları o sene sınava giren öğrencilerin sonucuna göre şekillenir. Çünkü her senenin taban sıralama ve puanları o sene sınava giren öğrencilerin sonucuna göre şekillenir. Yani 2019'da YKS'ye girenler 2019, 2020'de girenler 2020, 2021'de sınava girenler ise 2021'in taban puan ve sıralamasını belirler. Bu nedenle siz 2020'nin yani şu an açıklanmış olan taban puan ve sıralamalara bakarak tercih yapacaksınız. Bu konuda bir kafa karışıklığı yaşıyor öğrenciler ama umarım anlatabilmişimdir. Başka sorularınız varsa dediğim gibi yorum kısmından yazabilirsiniz. Tercihlerle ilgili daha ayrıntılı video yayınlayacağım. Hangi sıralama nasıl bir aralıkta tercih yapmalı, açıkta kalmamak için tercihlerde nelere dikkat etmeliyiz gibi konularda bilgi vereceğim. Videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve mutlu kalın.